Türkiye son yıllarda yaptığı bilimsel ve teknoloji ataklarına bir yenisini daha ekliyor. Türk bilim insanlarının yapmış olduğu uçan araba Cezeri hepimizi heyecanlandırdı. Peki yapılacak olan uçan arabanın isminin manasını hiç merak ettiniz mi? Neden Cezeri? Ne anlama geliyor? Asıl adı Ebul İz İbni İsmail İbni Rezzan el-Cezeri olan Türk bilim adamı. Sibernetiğin ilk adımlarını attığı ve ilk robotu yapıp çalıştırdığı kabul edilir. El-Cezeri'nin Leonardo da Vinci'ye de ilham kaynağı olduğu söylenir. 1136 yılında Cizre'nin Tor mahallesinde doğmuştur. Lakabını yaşadığı şehirden alan El-Cezeri, fizik ve mekanik alanlarında yoğunlaşmıştır. Batılı kaynaklarda milattan önce 300 yıllarında Yunan matematikçi Archytas tarafından buharla çalışan bir güvercin yapılmış olduğu belirtilse de robotikle ilgili bilinen en eski yazılı kayıt El Cezeri'ye aittir. Dünya bilim tarihi açısından bugünkü sibernetik ve robot biliminde çalışmalar yapan Cezeri'nin yaptığı otomatik makineler günümüz mekanik ve sibernetik bilimlerinin temel taşlarını oluşturmaktadır. 50'den fazla cihazın kullanım esaslarını, yararlanma olanaklarını çizimlerle gösterdiği mekanik hareketlerden mühendislikte faydalanmayı içeren kitap adlı eserinde Cezeri, tatbikata çevrilmeyen her teknik ilmin doğru ile yanlış arasında kalacağını söylemiştir. El Cezeri'nin yazmış olduğu bu kitabın özgün kopyası günümüze kadar ulaşamadıysa da bilinen 15 kopyasından 10'u Avrupa'nın farklı müzelerinde, 5 tanesi Topkapı ve Süleymaniye kütüphanelerinde yer almaktadır. Kitabül Hiyel adıyla bilinen eseri 6 bölümden oluşur. Birinci bölümde su saati ile kandilli su saati, saati müsteviye ve saati zamaniye olarak nasıl yapılacağı hakkında 10 şekil. İkinci bölümde çeşitli kapkacakların yapılışı hakkında 10 şekil.
Üçüncü bölümde iplik ve tasların yapılması hakkında 10 şekil. Dördüncü bölümde havuzlar ve fıskiyeler ile müzik otomatları hakkında 10 şekil. Beşinci bölümde çok derin olmayan bir kuyudan veya akan bir nehirden suya yükselten aletler hakkında 5 şekil. Altıncı bölümde birbirine benzemeyen muhtelif şekillerin yapılışı hakkında 5 şekil yer alır. Teorik çalışmalardan çok pratik ve el yordamıyla ampirik çalışmalar yapan Cezeri'nin kullandığı bir başka yöntem de yapacağı cihazların önceden kağıttan maketlerini inşa edip geometri kurallarından yararlanmaktı. İlk hesap makinesinden asırlar önce aynı sistemle çalışan benzer bir mekanizmayı geliştirdiği saatte kullanan Cezeri, sadece otomatik sistemler kurmakla kalmamış, otomatik olarak çalışan sistemler arasında denge kurmayı da başarmıştı. Cezeri, otomatik kontrollü makinelerin ilki sayılan Jacquard'ın otomatik dokuma tezgahından 600 yıl önce değişik haznelerdeki suyun seviyesine göre ne zaman su dökeceğine ve ne zaman meyve içecek sunacağına karar veren otomatik hizmetçiyi geliştirdi. Bazı makinelerin de hidromekanik etkilerle denge kurma ve harekette bulunma sistemine yönelen Cezeri, bazılarında ise şamandıra ve palangalar arasında dişli çarklar kullanarak karşılıklı etkileme sistemini kurmaya çalıştı. Kendiliğinden çalışan otomatik sistemlerden sonra su gücü ve basınç etkisinden yararlanarak kendi kendine denge kuran ve ayarlama yapan dengeyi oluşturması Cezeri'nin otomasyon konusundaki en önemli katkısıdır. El Cezeri'nin diğer bir eseri de Diyarbakır Ulu Cami'nin ünlü güneş saatidir. Sibernetik alanın kurucusu kabul edilen fizikçi, robot ve Matrix ustası Türk bilim adamı El Cezeri 1206 tarihinde Cizre'de öldü.